Evet, mantıksal hataya örnek verirsek eğer şöyle bir senaryo üzerinden yürüyelim. Diyelim ki senle ben çalışıyoruz ve sen bana diyorsun ki ya Gençay 2 ile 5'i çarp. Tamam diyorum. Bak şimdi. 2 ile 5'i çarp dedin değil mi bana? Sonucu kaç bekliyorsun? 10 bekliyorsun değil mi? Sonucu ben kaç alıyorum? Şu anda bakalım. Hadi ama bu kadar yavaş olmamalısın. Evet, sonucu kaç aldım arkadaşlar? 12 aldım. Ne yapmış oldum ben? 2 ile 5'i çarpacağım derken yanlışlıkla 2 ile 6'yı çarptım. Bakın kodun semantiğinde, yani sintaks yapılanmasında, yani gramerinde herhangi bir sıkıntı yok. Kodumuz derlendi, çalışma zamanında herhangi bir hata yok, sonuç alındı. Ama 10 beklerken sonucu 12 aldık. İşte arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Mantıksal hata diyoruz. Çünkü ben bir işlemde, bir operasyonda, bir tasarımda, bir çarpma işlemi, toplama işlemi neyse artık buradaki işlemlerde hata yapıyorsam eğer buna mantıksal hata diyoruz. Bakın alın size mantıksal hata durumlarından bir tanesi. Tabi burada kodumuz çok az olduğu için yapabildiğimiz hatayı hızlı bir şekilde onarabiliyoruz ama kompleks yapılanmalarda bu kadar kolay olmayacak. Bir sonraki örneğimizde daha farklı bir senaryoyu inceliyor olacağız.